UEFA Avrupa Konferans Ligi üçüncü eleme turunda İrlanda temsilcisi Saint Patrick's ile oynanan karşılaşmada yıldız futbolcu, ilk yarıda kaydettiği üç golle hem maça damgasını vurdu hem de kulüp tarihine geçti. yirmi yedi yaşındaki forvet, Opta verilerine göre Beşiktaş formasıyla bir Avrupa Kupası maçının ilk devresinde hat-trick yapan ilk oyuncu unvanını elde etti. Abraham'ın bu olağanüstü performansı, tribünlerde büyük coşku yaratırken, sosyal medyada da geniş yankı buldu. Siyah beyazlı formayla henüz kısa bir süre önce sahneye çıkan İngiliz yıldız, oynadığı üç resmi maçta toplam dört gole ulaşarak taraftarların gönlünde şimdiden özel bir yer edindi. Saint Patrick's karşısındaki etkili futbolu, hem Beşiktaş'ın tur umutlarını güçlendirdi, hem de Abraham'ın Avrupa arenasındaki golcü kimliğini bir kez daha kanıtladı.